Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok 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 iyi bir gün geçiriyorsunuzdur. Dereceli mi daha toksik yoksa normal oyun mu videosundan anladığım kadarıyla bazı izleyicilerim dereceli oyunlar oynamamı çok istiyor ve rankımı çok merak ediyor. Açıkçası ben de çok uzun zamandır dereceli oynamadığım halde ligi yüksek insanlarla eşleştiğimden dolayı derecemi merak ediyorum. Ranked izlemeyi sevenler ve derecemi merak edenlerle birlikte bugün derecemin ne olduğunu öğreneceğiz. Eğer ki bu tarz dereceli videoları görmek istiyorsanız bunu yorumlarda bana belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bakalım o herkesin merak ettiği rankım neymiş? Şöyle hızlıca bir kademelerime bakarsak arkadaşlar, maksimum benim platin olduğumu ve çok uzun süre platta oynamadığımı, hatta çok uzun süre ranked oynamadığımı görebilirsiniz. Ve son 2 sezondur da ranked kasmamışım. Bir önceki videomda 3 dereceli maçı atmıştım ve şimdi kalan son 2 dereceli maçını atıp rankımın ne olduğunu öğreneceğiz. Son 13 saat kala hala dereceli kasmaya çalışan var mıdır açıkçası merak ediyorum. Yine bu arada herkes full platin elmas çerçeveli. Hatta size şu şekilde göstereceğim. Takıma gelen Reyna yüceliğe falan çıkmış. Nasıl bu tarz insanlarla eşleşebiliyorum anlamış değilim ben. Ah lan, klasiği öldü.
Kule 87.
Pikler orada mı?
Aa.
Yakın size, sağınızda, önünüzde.
Öldü öldü. Dönebiliriz buradan.
Kalabalık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Ah lan!
Ayakta kalan son oyuncu.
120.
Bir düşman kaldı.
Gören var mı? İnfosu var mı bunun?
O en son ben B'de gördüm oyun başı.
Ah lan.
Ha, buradayım.
Jen'in orada.
Ananı yanlış. Ben işaretleyeyim derken ulti aç. Çok sinirim bozuldu.
Oğlum smoke atıyorum üstüne. <laughs>
<laughs> Onu gördüm ben.
Ulu orta açmışsın birader. Çıplaklar kampında gibi.
Jet'in ultisi açık.
Jet öldü.
Bir düşman kaldı.
O da orada. Kantinde. Jen'e geçmiş burada.
Birim kur.
Helal.
O vandaldan atsana. Birim.
Droplarım.
Birim bir o vandaldan at.
Birim YouTube'a çalışıyor herhalde. İyi para kasmış.
Birim yayıncı ya.
Aa, ben kendimin Brimstone olduğunu farkında değilim, pardon.
O da iyiymiş.
Bir düşman kaldı. Dostlarımı yok edemez. Bir düşman kaldı.
Helal.
Birim doğru söyle, yayında mısın?
<laughs> Hayır değilim.
Yalan.
Vallahi değilim ama YouTube kanalım var. <laughs>
Videodayız o zaman.
Hadi söyle de bir takip atalım.
Söylemek istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar buradan ilanı aşk vesaire alabilirim.
Yok beni ilanı aşkı. Hepsi ağzımıza etti.
Ah lan. Öldü bir.
Üst.
Aa, merdivende chamber'ın açısı var aşağı.
Hadi oğlum bir tane kafa ya.
Helal.
Helal.
Helal be.
Oğlum geçen hayatımın içine sıçan kız yazdığında bu kadar heyecanlanmadım. Bir tane kafa atacaksın, gerildim burada.
Kardeşim YouTube'da izleneceksin artık sporcusun.
Vay be.
Ne yapacaktınız acaba?
Ünlü olduk ya. Tüh be.
LFT.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hangi ranka yerleşeceğimi görmek için video çekiyordum.
Selam video o zaman.
Az.
Selam hocam.
Bu arada arkadaşlar ranklarınız ne sizin?
Şu an plat DRS gidip geliyorum.
3 1.
Diamond.
Yücelikten düştüm.
Diamond.
Yücelikten düştün.
Ben Diamond'dan çıkamıyorum.
Geçti Reyna galiba.
Bekliyorum. Sağ yanakta büyük ihtimal.
Birini öldürdüm, biri ipte.
Eyvah eyvah.
Isır onu kuduk.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben maksimum plata çıktım ve 2-3 maç falan anca attım. Nasıl benim maçıma denk gelebiliyorsunuz? 2 sezondur da dereceli oynamıyorum.
5.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ben de dün
Şu an çünkü seri kaybediyorum.
ilk yerimde diye olacak. Şimdi plat 2 0.
Siz Elo Hell'desiniz o zaman.
Eyvah.
Rankınızın en kötüleri misiniz yani?
Yüksek ihtimal.
Evet, evet.
Oyunu bırak. Bak. Uğurlu silah bu bak.
Biri üstte galiba.
Ananı yiyeyim ya.
Ah be.
Ya
My bad yine.
<laughs> Lan biz YouTube'da sıkıntı olmasın diye küfür yazmıyoruz.
nereye
Aman hocam aman.
Ya ananı yiyeyim küfür mü? Sevgiden de kullanmış olabilirim.
Ah be ananı dişleyeyim be tüh be.
Şimdi bunu Türkiye'de iki erkek birbirine karşı derse savaş çıkar.
Haydi
Alalım şu oyunu be.
Tamam bağlayalım.
tryhard haydi.
Harbi.
Haydi haydi. Amur haydi.
Arkadaşlar YouTube'a lose aldığınız video mu çıksın istiyorsunuz?
Jet Vandal Vandal.
Adam burada.
Helal lan size takım.
Helal size.
Annesini yedim onun.
<laughs> Afiyet olsun paşama. <laughs>
<laughs> Ne yiyormuş paşa? Öptüm.
Allah'ım ya.
Ettim.
Ettim.
Bir kız olarak sana soruyorum. Erkekleri niye üzüyorsunuz?
Abi siz niye kızları üzüyorsunuz? Ben de kızları savunurum burada. <laughs> Allah Allah.
Şerefsizim hiç üzülmedim. Hayır bak ne güzel gitti hayatımdan. Aradan geçmiş 5-6 yıl. Geçen konuştuk rakı içelim diyor. Yazıklar olsun.
Ve plat 2'den düşeceğim bunu.
Yücelikten düştüm kanka, sen ne anlatıyorsun?
Ya sikerim ama.
<laughs> Geçmişim full kıpkırmızı. 30 vursam bile kaybediyorum kanka, öyle söyleyeyim sana. Neyi de kazandık ki burada kazanalım.
Oğlum siz niye bu kadar depresifsiniz lan?
Oğlum şu oyuna başlamayacaktım.
Spike bende, gelin bebek.
Asla. <laughs>
Abi adam buraya gel.
Gelin bebekler.
Kanka vallahi sizin sesinizden adam bile duyamıyorum ya.
Susun bir.
Bir düşman kaldı.
Ultisi açık bunun. Ya bu çocuğu 35 yemiş ya.
Bu da mı sevgi sözcüğü?
Bu sefer sinirlendim. Haydi.
Kötü oynuyorum diye ayrılmıştım.
Ah lan.
Ah lan. Ne diye ayrılmıştı?
Benden kötü oynuyorum diye.
Yazıklar olsun ona.
Aga be.
Ya sonra siz kızlara kötü diyorsunuz ya.
Banditler bizde böyle Valo oynayacak. Başından kalkmayız lan. Valo oynamak varken hayallerimizle oynadılar. <laughs> Şimdi de biz kızları üzüyoruz, yapacak bir şey yok.
Lan öldün ki ya.
Vur artık şunu.
Ya
GG beyler, elinize sağlık.
Keşke bırak.
Elinize sağlık.
Ah be abi.
Muhabbetten mi gitti, neyden gitti bilmiyorum bu maç. Alabilirdik bence ama çok dikkat dağınıklığı oldu yine. Gerçekten YouTuber olduğumu söylememem gerekiyor ama mutlaka kostümden vesaire bir şeyden yakalıyorlar ve konu buna dönüyor. Vallahi ben bunu konuşmak istemiyorum ama sürekli muhabbet açılıyor yani. Ben de insanları kırmamak için üstüne konuşuyorum. Zaten benim için maç kazanıp kaybetmek çok önemli bir şey değil. Lan Sky'ın kaşında piercing varmış. Bunu yeni fark ettim. Gerçi bununla ne yapabilirdim? O da ayrı bir şey de.
Şu an sesim geliyor mu?
Hayır.
Ben de duyamıyorum. Oğlum biri kusuyor lan.
Sorma ya, sabah 10 tane yumurta yedirdim.
Oha lan. Reyna orada. 3 CT kanka.
104 Reyna, 52 Sova. Helal.
Helal lan.
Let's fucking go!
Let's go.
Arkadaş işte o kadar yoğun yaşıyor ki. <laughs> Psikolojim bozuldu ya.
Çocuğu!
Sakin. Helal beyler. Hanımlar.
Tam kalktı ya.
Kanka sen acilen bir doktora gözükmelisin.
3 gün rapor aldım.
Midenden dolayı değil mi?
Aha. Bir de sağ göz kör oldu da.
Sağ gözün kör mü oldu?
Geçici.
Ne istiyorsunuz? Vandal istiyorum.
Bana ne yaptığını atar mısın?
İstemiyorum
Ama bende para yok.
Çok flash'ı koşuyoruz.
İstemiyorum ki.
Tamam bana at, bana at.
O zaman.
At bana at.
Chamber atsana çocuğa.
Bana at, bana at Chamber. Bana at Chamber, bana at. <laughs> At sana gerizekalı.
Anlamadım ki hiçbir şey.
Kanka operatör attım ben zaten sana. Allah'ım kör topal savaşı böyle bir şey yok ya.
Bir düşman kaldı.
Burada burada burada. Aşağıda aşağıda aşağıda.
Oğlum bir sakin ol, altıma sıçtım. Korktum ya, adam öyle bir bağırıyor ki elim ayağım birbirine dolandı.
Aman
Allah'ım ya Rabbim ya, ellerim titriyor hala.
Relax.
Beyler, hanımlar beyler, biz daha iyiyiz.
Ya yeter artık, Kayo'yu biri hastaneye götürsün ya.
Yapma yapma.
Kanka biz sıçtılar, rahatlayalım ne olur ya.
Ya benim özel bir hastalığım oldu. Özel bir hastalığım var. Niye dalga geçiyorsunuz?
Viper wall kapat. Viper wall.
Gülmekten ağzım açıldı. Oğlum o ne?
Ah! O nerede?
Adam fasulye gibi gözüküyor.
<laughs> Ya.
Oğlum, çocuk kılaç atıyor. Bir saniye güldürme. Allah.
<laughs>
Bir gün Nasrettin Hoca'ya göle maya tutmayı.
Sus sus.
Devle ya.
Abi abi.
Ya mal diye niye oturuyor amına koyayım Alaturk otur gibi ya.
Taraf değiştirmeden önce son.
Viper sen Çorlu'da oturuyorsun değil mi?
Yo.
İstanbul mu?
Yo.
Oğlum ne alaka?
Konya.
Ankara.
Konya.
Kütahya, Ankara mı yoksa? 140 140 vurdum. Bacağına tara al.
Oy! Onun
What?
Let's go.
Allah için Kayo'yu hastaneye götürün ya. Zaten gözü de görmüyormuş. Kıyamam. Kolonya mı içtin? Kafa bulayım diye.
Elhamdülillah Hristiyanız.
Allah kabul etsin kardeşim.
Amin.
Ne yapıyoruz abi? Toplanıyoruz da hiç taktik maktik yok.
Hadi koşacağız işte.
Kanka taktik maktik bam bam bam.
Ya gerçekten aradığım derece takım.
Harbi bam taktik 38 mi?
Arkadaşlar ranklarınız ne bu arada?
<laughs>
Yücelik.
Ben yücelik.
Hesabım bile yok.
Yücelik mi?
Burası göremiyoruz.
LOL oynuyorsanız eklesenize.
<laughs>
55 Reyna.
Abi götten yedim ya.
Onun
Helal.
Oy!
mit arkası gelmiş.
Arka.
Oğlum o ne ya? Allah bu nasıl rankın? Böyle takımlarla lig yükselebilen cindir abi. Bu oyun 5 kişi hariç oynanmaz dereceli bak, yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Çok eğlenceliler tamam ama.
Bak gelin tekrardan girelim
Görmedim.
Alayım onu
ama ranked değil normal girelim.
Ne oldu, yücelikten mi düşeceksin?
Okulda fazla konuşamıyorsun galiba bak.
Burada bir şey seziyorum.
Yo benim hesap değil ki bu.
Hayır canım. <laughs> Yani.
Oy! Ulan
Bu hesap zaten şu an plata düştü.
Hani kadınlar komik değildi?
Oğlum buna ne içirdiniz ya?
oğlum ben bu Dombili'nin sesini arttırayım, duymuyorum sizin yanınızda. Konya.
Sky beni kaldırır.
Kaldırın oğlum jeti.
Sky Malatya'da mı oturuyorsun?
Kayısı.
O zaman İstanbul'da.
Önümde Sultan papağanı patladı. Yok alamaz ya.
Spike aldım.
Bu ne ya?
Enti oğlum GG.
Savunucu.
Allah'ım hayatımda oynadığım en kolpa maçlardan biriydi yemin ediyorum. Bakalım Ne? Ben nasıl altın 3 başlıyorum ya? Gençler ben nasıl altın 3 olabilirim? Ben asla bu kadar yüksek beklemiyordum. Silver falan bekliyordum. Yani görüyorsunuz bu sezon 5 maçım var zaten. Öyle çok da iyi KDA'larla oynamış değilim. 3 bozgunum, 2 winim var. Bilemedim yani, sizce 2 sezondur oynamayan birini bu tarz KDA'larla altın 3 başlatması normal mi? Neyse sezon bitmeden rankımı belli edip uğurluğumu alacağım en azından. Aslında böyle bir niyetim yoktu ama bu kadar çok dereceli maçı isteyen izleyicim olduğunu görünce oynamak istedim. Maçta da dediğim gibi arkadaşlar, takım arkadaşlarınız olmadan bir ekiple girmiyorsanız dereceli tamamen şans işi. Çünkü insanlar troll yapıyor olabilir, muhabbet ediyor olabilir, oyunu umursamıyor olabilir. Derece kasmak istiyorsanız arkadaşlarınızla oynamanız en mantıklı seçim olacaktır. Neyse arkadaşlar, izlerken videodan keyif aldıysanız lütfen beğenmeyi ve yorumlarda bunu bana belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bu tarz dereceli maçları gelsin mi? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Hepinizi kocaman öpüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın.